Gaziantep'in tarihi Bakırcılar Çarşısı'ndaki bakır ustaları, Ziraat Türkiye Kupası maçı öncesi kente gelecek taraftar için Galatasaray ve Trabzonspor logolarını bakıra işliyor.
Fenerbahçe.
Üst çıksa 75 TL. Altı yani.
Bakış bakış gizi, ben bir gelin aldım anam, sanki havuç dilimi.
Oraya bak.
Çilek sarı abla nereden
Melih Bey. Ya güzelce
Zaten Gaziantep şehir olarak her şeye hazır. Bunu söyleyebiliriz esnafıyla, kurumlarıyla, sanayicisiyle. Yani topyekün hazırız biz. Hatta Gaziantep'te kupa maçının oynanacağı duyuldu. Günden beri bakın bizim esnaf hareketlendi. Nasıl hareketlendi? Ya o geliyor işte Trabzon logosu yap, işte Galatasaray logosu yap. Bakın bizim işimize bile yaradı. Onun için Gaziantep şehir olarak devamlı hazır. Yani biz bekliyoruz. Biliyorsunuz zaten Gaziantep'in nasıl misafir ağırladığını. Bizlerde ya misafir ağırlama artık görev haline geldi. Bizler de çok ticaret zaten oluyor ama bizde misafirperverler daha ön planda. Onun için biz Gaziantep olarak hazırız.
Tabii ki Antep'e gelip de burada oynanması bize Antep'e Tüm Antep halkına heyecan verir. Yani bunun için federasyona ben teşekkür ediyorum. Federasyon iyi bir karar almış. Yani Gaziantep futbola çok yatkın bir memleket. Çok iyi olacak yani.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bizim bu kendimiz el işi. Yani Galatasaray Trabzon maçı olduğu için değil yani. Sürekli yaptığımız bir olay ama tabii ki biraz ister istemez etki yapıyor bize. Yani değişiklik oldu. Gelen soruyor. Abi ne yapıyorsunuz? Buna bakıyorlar. İşte sipariş veriyorlar, alıyorlar. Ufak tefek satıyoruz yani onları da. Daha yoğun olur yani. 2 gün sonra daha çok yoğun olur. Yani Trabzon Galatasaray maçına gelecek taraftarlar vardır. İstanbul'dan olsun, Trabzon'dan olsun, başka illerden, yani yakın bölgelerden mesela Adana'dan gelir, Hatay'dan gelir, yani bunlar katkı yaparlar yani olur. Tabii esnafla alışveriş olur yani.
Şu anda bir futbol sever olarak yani bir bayram havası gibi var. Çünkü Galatasaray, Trabzon gibi takımlarımız bu ligin büyük takımlarından. Ve bu dediğim gibi 10 senede bir gelecek bir şanstır. Bu Antep şehri için çok iyi oldu. Hem esnaflarımız için, hem bizim için, hem futbolu seven insanlar için güzel bir gün olacak inşallah.